Yayında mı şu an? Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonu, Stüdyo, Leyza, Pozitif Reklam, Kabil Müzik ve Türk Fırın katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, şu anda da bulunduğumuz yer İstanbul, Kasımpaşa Lemar Düğün Salonu'nda Muradiyeliler gecesindeyiz. Değerli izleyiciler, yanımızda da uzman kemancısı var. Sizlerin de yakından tanıdığı. Evet, e, Ramazan, mikrofon sizde. Sizi bir tanıyalım izleyiciler açısından. Ramazan kimdir? Ramazan Yanık.
Şimdi Karadeniz müziğine uzun zamandır hizmet verdiğimiz için hani bu soruların e, halkımız tarafından yüzde doksan beşi zaten simayen de olsa tanıyoruz. Ha, müzikle uğraşıyoruz, kemençe çalıyoruz. E, Karadeniz'in kültürüne dünyanın birçok yerinde e, destek vermeye çalışıyoruz.
Evet.
Dışarıda olan e, gurbetçilerimiz olsun, buradaki birlik beraberlik içerisindeki dostlarımız olsun.
Ama Ramazan şimdi, evet değerli izleyiciler, Ramazan kardeşimizi her, her yerde görüyorum.
Böyle bir pozisyonumuz var.
Niye? Demek uyum sağlıyor. Uyum sağlamak çok önemli. Seviliyorsun.
Müzikte böyle bir durum var. E, bir de o var. Hani halkımızın biraz benimsemesi gerekiyor. Bizim halkımızda kolay kolay kimseyi benimsemez.
Evet. Biz gençler, e, e, biz yaşlandık tabii. Yani biz de kemençe çalıyoruz ama Ramazan gibi çalamıyoruz biz. Ama e, yeni gençler daha iyi bu kemençeyi çalıyor.
Aynen. Şimdi onu ona değinmek istiyorum. Yeni arkadaşlarımız çok güzel. Eskiden mesela bizim dönemimizde de örnek aldığımız ustalarımız vardı. Ama e, sayısal olarak çok düşük oldukları için e, yani yakalamak, bir yerlerde seyretmek, izlemek zordu. Şimdi öyle değil. Şimdi arkadaşlarımız bayağı bir şanslı bu konuda.
Ramazan, e,
İzleyecekleri bayağı arkadaşlarımız olduğu için sağlam geliyorlar ama. Beğeniyoruz. Çok beğeniyorum arkadaşlar.
Ramazan Rize'nin neresinden?
Ben Güneysu'da Yeşilköy'deyim.
Yönelsin. Sevdiklerine ne söylemek istiyorsun?
Bizi izlemeye devam edin.
Miraç T V'de.
<laughs> Aynen.
Evet. Ramazan çok teşekkür ederiz. Ee, şu anda yoğun program var. Ee, daha sonra geniş çaplı bir röportaj yaparız.
Olur inşallah.
Kamera bir yakışıklı sallıyorsun, işlem alıyorsun. Teşekkür ederim.